Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in son gün 19 Aralık 2023 olan indirimli ürünler kataloğunu buyurun birlikte inceleyelim. Aknaz 1 kilogramlık tam yağlı tost peyniri 169 lira. Dost 1 kilogramlık süzme beyaz peynir 99,50. Efsane 2,5 kilogramlık Osmancık pirinç 87,50. Dost 1,5 kilogramlık tam yağlı homojenize yoğurt 41,50. İlk gün 1000 gramlık çilek reçeli 64,50. Margarin kase gurme kaymaklı tereyağı 500 gram 46,50. Peysan 250 gramlık peynir helvası 22 lira. Ekmekcik 350 gram tam buğday tost ekmeği 15 lira. Doktor Oetker'den kakaolu puding 17,50. Doktor Oetker krem şanti ikili paket 37,50. Dost 200 milimlik süt 7 lira. Dost 200 milim aromalı süt çeşitleri 7 lira. Doktor Oetker onlu şekerli vanilin 12 lira. Dimes meyve suyu çeşitleri 7 lira. Doktor Oetker onlu hamur kabartma tozu 14,50. Meysu meyve suyu çeşitleri 6 lira. Family yüzlü ıslak havlu 21,50. Üçlü kadın slip iç çamaşırı Comfort Family'den 48,50. Bebeto yumuşak şeker ve sakız 24,50. Bruno kakaolu sade kremalı bisküvi 4,50.